Selam arkadaşlar, hoş geldiniz Kedi Tarot'a. Bu akşam istek üzerine üçüncü kişilerle olan duruma bakacağız. Ee, size karşı ne durumda, öbür tarafa karşı ne durumda, olası gelecek durumlar, işte genel aklınızdaki kişi siz ve üçüncü kişi olarak bakacağız. Tütsü coştu gene. <laughs> Okey. Evrenin ve bütünün niyetine, kolektifim için doğru cevapları almaya niyetleniyorum. Zamansız zamana. Size karşı aklınızdaki kişinin duruşu şu anda. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı andaki duruşu. Şaka gibi. <laughs> Birbirine çok yakın durumlar. Şimdi şunları bir karıştıralım aralara. Şimdi bir tarafta size olan durumuna bakacağım. Bir tarafta üçüncü kişiye olan durumuna bakacağım. Neler yaşanır, neler olur. Bakalım kartlar ne söyleyecek bize. İnşallah güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Hafta sonu hemencik bitiyor işte. Cumartesi bitti bile. <laughs> Bunları da karıştıralım. Bunlar tabii eski olduğu için zor karıştırmak. Kolektifte hep bir üçüncü kişi durumu var galiba. Herkes hem onu istiyor hem her açılımda üçüncü kişilerle ilgili bir şeyler çıkıyor. Okey. Şimdi şöyle başlayalım. Bir de şunlardan çekelim. Anın enerjisinde size karşı, aklınızdaki kişinin size karşı olan durumu, üçüncü kişiye karşı durumu anın enerjisinde. Tamam, şuraya koyalım bunları. Size başlayalım. Şimdi önce size bakalım. Nasıl bir ilişki yaşamışsınız? Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şimdi better.
Şimdi sizin durumunuzda nasıl bir ilişki yaşamışsınız derken ee, birbirinizi böyle çok böyle yok hissettiğiniz, kötü hissettiğiniz, yalnız hissettiğiniz bir dönemde karşılaşmışsınız ve sıfırdan bir şey başlamış. Güzel ilerlemiş, özellikle birbirinizi çok çekici bulmuşsunuz. Ama işte ikinci kişiler ve ikinci durumlar mümkünatıyla, ki bu açılımın şeyi o, orada bir durmuş. Şimdi ilerisine bakacağız. Yani nasıl başladınız diye. Peki üçüncü kişiyle nasıl başlamış? Üçüncü kişiyle nasıl başlamış? Üçüncü kişiyle ise ee, yine zor bir döneminde ama sizinki kadar yokluk hissettiği bir dönemde değil. Muhtemelen zaten sizinle ken üçüncü kişiye geçmiş. Çünkü e, bakın mesela size yıldız geliyor, öbür tarafa şeytan kartı geliyor. Yıldız kartında daha böyle masumane ve temiz bir durum varken e, şeytanda biraz daha böyle e, bağımlılık çalıştıran, biraz daha gizli, biraz daha aa, cinsellik içeren, biraz daha böyle hani ağır ağır e, enerjilerin olduğu bir durumdur. Yani negatif enerjilerin de olduğu ağır bir bağımlılık durumu vardır yani e, şeytanda. Bazen geldiği yere göre güzeldir ama mesela şimdi burada sorduğumuzda birazcık e, öyle bir durum var. Yani kendini çok iyi hissetmiş bu. Karşı taraf ona çok iyi davranmış, kendini çok iyi hissetmiş, çok uzun süreli güzel bir şey olacağını düşünmüş e, ve güzel başlamışlar. E, bir boşanma durumu veya mahkeme durumu olmuş olabilir. Ee, sizden ayrılırken tanışmış olabilir veya sizin ayrılma sebebiniz olan bir tanışma olabilir. Üçüncü kişi evlidir, ayrılmış olabilir. Öyle bir durumda olabilir alternatif olarak. Peki şimdi anın enerjisinde aklınızdaki kişinin size olan düşünceleri, ne düşünüyor sizinle, ne yap, ne durumda sizinle ilgili? Gözüküyor mu? Gözüküyor.
Şimdi onu seven kadına bir ihanet ettiğini, <clears throat> üçüncü kişileri ilişkiye kattığını ve e, bundan dolayı kendisinin de kötü olduğunu, sizi de ihanet, size de ihanet ettiğini biliyor ve kabul ediyor. Burada bir hep bir üçlü durum var zaten. Burada üç kupa var, burada üç tane kupa devrilmiş. Böyle üç, üç. Şimdi üçlü ilişki giderken gayet iyiymiş. Burada böyle eğlenmiş falan. Ama sonra o üç kupa havada böyle, bakın şöyle göstereyim. Şu üç kupa havada böyle çok güzel, neşeli, eğleniliyor. Hop, o üç kupa kırılmış, yere dökülmüş. Yani böyle her şey güzel giderken hem onu seven kadına ihanet etmiş hem de elindeki her şeyi kaybetmiş gibi bir durum var. Üçüncü kişiyle anın enerjisinde zihninde neler var, ne hissediyor ona karşı? Anın enerjisinde üçüncü kişiye ne hissediyor? Uf, bir sürü kart attı. Şöyle yapalım. Şimdi anın enerjisinde üçüncü kişiyle esasında biraz daha dengeli, sizin durumunuzdan daha dengeli bir durum. Ona karşı e, duyguları biraz daha şey olmuş, e, biraz daha yumuşamış, daha iyi bir enerjiye geçmiş işin gerçeği. E, bir şeyler vermiş ona, onun için çaba göstermiş, denge kurmaya çalışmış. Ufak da olsa onun için çalışmaya ve ilişkiyi toparlamaya uğraşması gerektiğini düşündüğü bir dönemde üçüncü kişiye karşı. Hani burayı yıktım bari burayı kaybetmeyeyim dönemin gibi bir durumu var yani. Peki kalbinde, anın enerjisinde size karşı ne durumda? Kalbinde, anın enerjisinde size ne karşı durumda? Yani size ben seni seviyorum, okey, ama ben bir imparatorum, bana karışma, bana ne yapmam gerektiğini söyleme, ee, benimle planlar kurma. Ben yani seninle artık e, senin istediğin gibi olmayacak. Benim istediğim gibi ben gelirim, giderim, aa, arkadan iş çeviririm. Sen bunları kabul edeceksin veya etmeyeceksin. Tabii de hani onun söylediğini söylüyorum. Onun kalbinde tamam seni seviyorum, seninle bir şey yaşamak istiyorum. Lakin beni kontrol edemezsin. Bana dırdır edemezsin. Benim gidip gelmelerime, yaptıklarıma pek bir şey söyleyemezsin gibi bir düşünce şeyi var. Duygusu var size karşı. Karşı tarafa da atıp duruyor kartlar.
Karşı tarafa ne varmış duygularında? E, bu sefer karşıya da şeyle geliyor. E, oraya da artık <coughs> kalbinde oraya da hani karşı tarafa davranışlarında gösterdiğinde, bilincinde hani nasıl davranması gerektiğinde sorduğumuzda o zaman daha böyle görünüşte biraz daha iyi davranıyor. Ama kalbinde sorduğumuzda ise oradan kaçıp gitmek istediğini, onu engellemek istediğini, ondan uzaklaşmak istediğini ama diğer taraftan da ona bir eylem, eylem yapması gerektiğini hissediyor. Yani onu da kaçırmak istemiyor ama bir taraftan da gitsin diyor. Yani orada da bir karışık enerji var. Oraya da tam bir bağlı ve sadık durumda değil şu anda. Çünkü orayı da çok şey yapmıyor. Peki yaklaşan etkilerde sizinle ne yaşanacak aklınızdaki kişiyle ilgili? Daha dengeli, daha duyguları kontrol edilebilen, ee, iletişimi de güçlü olan bir dönem sizinle ilgili yakın dönemde. Biraz daha dengeli bir duruma geçiyorsunuz. Hatta e, şeye kadar ne derler? on dokuz. Evet, dokuzuncu aya kadar bu dengede terazi bir e, Eylül, Ekim'e kadar hatta e, bir şeyler olur ve o zamana kadar da iyi gider gibi gözüküyor karşı tarafla yakın gelecekte. Şimdi karşı tarafta ise oraya biraz daha yoğun gözüküyor işin gerçeği yaklaşan etkide. Çünkü onun artık e, imparatoriçe olduğunu kabul ediyor. Onunla bir dünya kurması gerektiğini düşünüyor. Onunla daha rahat ve daha konforlu bir hayat yaşayabileceğini düşünüyor. E, o tarafa biraz daha eğilimi ileride artacak. Eğer işte, şimdi şuraya bir şey soracağım. Sorum gelecek. Evet. Şimdi bu dokuzuncu onuncu ay falan dedim ya, o dokuzuncu onuncu ay gibi dönemde şimdi burada Başak'ın sonunda burada bitecek. Yani e, Ağustos, Eylül gibi orayla bitirecek. Eylül sonu Ekim gibi de size gelecek gibi gözüküyor. Zaman vermek gerekirse.
Ama bir müddet daha orayla daha akıcı bir şekilde gidecek. Peki, şimdi genel sorular soralım. Peki aklınızdaki kişi anın enerjisinde sizin duruşunuz hakkında ne düşünüyor? Şunlardan da destek alalım. Anın enerjisinde aklınızdaki kişi sizin duruşunuz hakkında ne düşünüyor? Sizin anda yalnız olduğunuzu, kendinizle kaldığınızı, arkadaşlarınızla görüştüğünüzü, pek duygusal bir şeyler yaşamadığınızı, daha ziyade kendi içinize döndüğünüzü ve kendinize iyi baktığınızı, iyi göründüğünüzü düşünüyor dışarıdan. Yani bunu iyi, keyfi yerinde, bir problem yok onda diyor. Kıskanıyor mu? Hayır, kıskançlık yok. Çünkü e, biliyor sizin duygularınızı arkaya aldığınızı ve bir tane daha çekelim. Evet, sizin hala geçmişte kaldığınızı, oraya fokuslandığınızı ve bir şey yapmadığınızı ama kendinize de iyi baktığınızı düşünüyor. Aman zaten kendinize iyi bakın. En büyük intikamsa intikam, en büyük ödülse de o şekilde gelecek. Kendiniz iyi olduğunuz zaman. Peki karşındaki üçüncü kişinin duruşu hakkında ne düşünüyor? Üçüncü kişinin duruşu hakkında ne düşünüyor? Şimdi üçüncü kişide daha karanlık bir durum var. Sizde mesela güneş varken üçüncü kişide ay, daha bir karanlık durum var. Ee, bir takım ihanetler, üçlü ilişkilerin yarattığı e, iletişimlerin kesilmesi gibi şeyler olmakla beraber karşı tarafa da bayağı e, güveniyor. Onunla iyi bir şey yaşayacağına inanıyor. Bir birleşim olacağına ve artık hani iyi olacağına inanıyor ve onunla bir yola girmek istiyor. Yani su akar yolunu bulur diyor. Ben tamam bunları yaptım, ihanetler ettim. Üçüncü kişiler, üçün, üçlü bir ilişki yaşattım. İhanet ettim, korkular var. Ee, keskin hareketler yapmak zorunda kaldım ama diğer taraftan da burada bana karşı bir şey var diyor. Yani e, ben oraya güveniyorum, onunla bir şey yaşayacağıma inanıyorum ve onunla ben bir yola çıkmak istiyorum diyor. Bakalım. Peki o üçüncü kişilerle yola çıkacak mı? Devam edecek mi ilişkisi? Ay şaka gibi çıkacak vallahi.
Yani çıkacak gözüküyor, üzgünüm. Hatta evliliğe kadar gidebilirler yani. Evlilik olmasa da beraber yaşama gibi. Üçüncü kişilerle nasıl devam edecek? Ama işte bak bunları da yaparsa, tamam mı? Bütün bunları yapabilir. Evet, onunla evlenme, evlenme yoluna gidebilir. Beraber atıyorum aynı eve taşınırlar. Ona aşık olduğunu düşünebilir. O kadının çok iyi olduğunu düşünebilir. Ama bütün bunları yaparsa da büyük bir stres yaşayacak. Girdiği yolda büyük bir stres yaşayacak. Büyük bir baskılanma yaşayacak ve büyük bir pişmanlık yaşayacak. Yani burada her şey mükemmel ama burada da her şey negatif. Evet, bu yola girecek ama bütün bunları da yaşayacak. O yol onun için iyi bir yol değil. Yani o girdiği yolda bayağı hani karma işleyecek ve cezasını görecek yani. Peki bu dönemde siz ne yapmalısınız? Nasıl duruş sergilemelisiniz bu durumlar olurken? Siz ne yapmalısınız? Vallahi siz anlayışlı olmalısınız. Esasında bütün bunlar olduğu zaman bayağı bir başarı size gelecek ve çiçek açacaksınız ve böyle çok e, dengeli bir şekilde ilerleyeceksiniz. Peki bunları bununla mı yaşayacaksınız, başkasıyla mı yaşayacaksınız? Başkasıyla mı yaşayacaksınız? Sıfırdan birisi gelebilir size de. Sıfırdan birisi gelebilir ve onunla bayağı mutlu olabilirsiniz. Ya da kendinizi sıfıra çekip ben burayı anladım, tamam bıraktım deyip rahatlayıp kendi hayatınıza da bakabilirsiniz. İki yollu da olabilir ama her halükarda sizi bekleyen bir sıkıntı, kötülük yok yani. Çünkü siz bir, bir şey yani kötü bir durum yok sizinle ilgili. Sizinle ilgili bir şey yok. Peki bu üçüncü kişiyle aklınızdaki kişi, üçüncü, üçüncü kişi aklınızdaki kişiye karşı ne hissediyor? O da aşık olmuş ona. Aşık olmuş, eli kolu bağlanmış, gidemiyor. Adam e, dengesizliği var. Adam veya kadın kendinize göre alın. Çünkü erkek arkadaşlar da izliyor. E, bayağı bir dengesiz ve büyük büyük atılımlar yapıyor. E, Evet, bir aşk var, bayağı kalmış orada yani. Ve oturaklı bir durumu var ilişkide. Hani ilişkinin adı konmuş, üçüncü kişi ne olduğunu biliyor, aşk yaşadıklarını biliyor. Ama diğer taraftan da stres var mı? Var. Peki üçüncü kişi sizi biliyor mu? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Biliyor. Orada bir yokluk, yokluk yaşandığını biliyor. Oranın bittiğini düşünüyor. Orada bir dönem yaşandı ve bitti diyor. Şimdi benim ailemin babası bu diyor. Yani benim ailemin babası <laughs> derken hani e, benimle beraber artık diyor. Aklınızdaki kişi Başak şey e, şey burcu da olabilir. E, Boğa olabilir. Terazi geldi, bir de Başak çok geldi. Başka ne soralım? Peki bu insan sizin için hayırlı mı? Beklemenize değer mi? Veya bütün bunları yaşamanıza değer mi? Esasında hayır. Öyle büyük bir enerjisi yok bu insanın sizin için. Yani çok savaşmanız gerekiyor böyle bir ortak bir şeyler yapabilmeniz için. Biraz güzel vakitler geçer, geçirirsiniz. Ee, öyle tembel tembel takılırsınız ama hani büyük bir aşk yaşar mıyım derseniz, öyle bir şey mi ben onu bekleyeyim mi diyorsanız hayır, gözükmüyor yani. Gözükmüyor. Peki o kadın veya o erkek sizin aklınızdaki kişiyle ne durumda? Yani ne olur beklerse onlar ne yaşarlar? Şimdi onlar da şöyle yaşarlar. Onlar evet birleşirler. Hakikaten böyle bir evlilik yoluna falan gidebilirler. Birleşme yoluna gidebilirler. Ama e, böyle bir cesaretle böyle bir şeye, hayallerini kurdukları bir şey döneme girebilirler. Ama şöyle bir durum var ki sizinle olan durum hep karşıya çıkacak orada. Hep oranın huzurunu, aklını karıştıran durum olarak devam edecek. Yani şimdi siz, şimdi öbür taraf kıymetli ya, öbür tarafla işler yoluna girdiği zaman, onunla dengeye girip hani evleniyorum, düzene giriyorum bilmem ne yaptığı zaman bu sefer sizin durumunuz stres yaratacak ilişkide. Ya size dönmek isteyecek ya orayla artık kıyaslayacak bir şey olacak, bir şeyler olacak. Yani e, eskiden yaşananlar dolayısıyla bunların ilişkilerinde hep bir böyle bir stres yaşanacak. Peki birer kart böyle çekeyim, şey sorayım. Bu aklınızdaki kişi sizi mi? Aklınızdaki kişi öbür tarafı mı seçecek?
İki tarafla da mutlu olmayacak. Öbür tarafı erteliyor, sizinle de biraz ödün vermesi gerektiğini biliyor. Peki sizi ne bekliyor? O adamın, yani o adamın veya kadının aklınızdaki kişinin dışındaki bir hayatta sizi ne bekliyor? Bir tane daha çekelim. Yani sizde de şöyle bir durum var. Eğer olmazsa tamam, bir yavaşlayacaksınız, bir kendinize dönüş yapacaksınız, bir, bir değişim yaşayacaksınız, e, olasılıkları gözden geçireceksiniz ama aklınız çok karışacak ve böyle an be an hep onu düşüneceksiniz. Siz de bir türlü kendinize gelemiyorsunuz bir müddet onu düşünmekten. Peki karşınızda e, üçüncü kişi ne yaşar? Eğer sizinkiyle birlikte, aklınızdaki kişiyle birlikte olmazsa. O yürür gider, onda hiçbir şey olmaz. Orada bir şey olmaz. Orada orası gider. O başka tarafa gider. Başka ilişkilere geçer. Orada değişim olur, dönüşüm olur, bir şey olmaz. Ama siz, ne siz ondan gidebiliyorsunuz? Bak siz hep böyle gidiyorsunuz, hep aklınızda an be an oraya dönüp dönüp ona takılıyorsunuz. Aklınızdaki kişi de evet sizi bırakıyor, gidiyor. Hatta orayla evlenmeye doğru gidiyor ama bir türlü mutlu olamıyor çünkü hep aklında an be an böyle dönüp dönüp size takılmalar olacak. Bunu lütfen böyle bir ilişkisi olmayanlar kendi üstünüze almayın. Uyanları alın, uymayanları yollayın. Çünkü burada hani herkese uyan bir durum yok. Ee, bu tarz bir ilişki yaşıyorsanız ve içindeyseniz, yani durup dururken adamın hayatında kimse yok, bir şey yok. Ay üçüncü ilişki var mı diye şey yapmayın. Ee, yani sonuçta bu enerji okuyoruz. Binlerce insan seyrediyor. Herkesin şeyi var, durumu farklı. Siz buradan ufak tefek bir iki öğüt alsanız bile e, bir farkındalık olsun yeter. Sakın aman yani şey yapmayın. İnşallah uyumlanıyorsunuz anladığım kadarıyla yorumlardan ama e, iyi şeylere uyumlanın inşallah. Hep iyilikler gelsin. Bir de size öğüt çekelim. Çocuklarınız melekler tarafından korunuyor. Korkularınızı şimdi bırakın. Biraz dışarıda vakit geçirin. Kapanıp kalmayın eve.
Yeni başlangıçlar ve yeni başlangıçlar ve taze başlangıçlara da hazır olun. Evet, güzel. Güzel bir şey. Yani her ne kadar e, stresli bir dönemse de zaten üçlü ilişkilerde hep stres olur zaten. Yani olması mümkün değil. Ama işte aklı hep sizde gidiyor, gidiyor, geliyor. Siz de bir türlü gidemiyorsunuz. Üçüncü kişinin pek umurunda değil. Yani tamam şu anda iyi de hani siz e, aklınızdaki kişiyle beraber olmazsa o yürür gider, onun yolu, o kendi işine bakar. Sizin gibi saplanmaz yani. Ama siz de saplanıyorsunuz, aklınızdaki kişi de saplanıyor. Ne o gidiyor, yani gidiyor da ne mutlu oluyor. Siz de kurtuldum zannediyorsunuz. Böyle hep aklınızda an be an geliyor. Okey, başka bir şey isterseniz haber verin. Ona göre çekeriz. Bir şey yapayım diyorum. Ee, Temmuz ayına böyle bir genel bir bakalım belki. Duruma göre öyle bir şey de yapabilirim. İşte böyle genelde zaten günlük enerji okumaları her şey çıkıyor orada. Üçüncü kişiler de çıkıyor, kendileri de çıkıyor. Okey. Teşekkür ederim. Hadi bakalım, iyi pazarlar. Hoşça kalın. Bye.